Şimdi şey yapman lazım. Bir trader insan dördüncü trader level olman gerekiyor. Ya da yapamıyorsan şimdi şey aç, start'a bas. Yani options kısmından.
Evet.
Oradan progress kısmına gel.
Geldim.
Orada bak şey yazıyor. Roles var ya.
Evet. Ona da girdim.
Oraya gel. Heh. Orada bak gördüğün gibi şey var şimdi. Bizim Trader, Bounty Hunter, Collector, pardon Collector ve Moonshiner var. Gördün mü?
Moonshiner kapalı gözüküyor.
Ha, orada şey yapacaksın.
Heh.
Kareye bas. Ben de basıyorum şimdi. Al onu.
Aldım.
Dur ne diyormuş? Trader
Bir saniye.
aynen.
Trader role
Bypass yapacakmış. Tamam, sıkıntı yok. Aynı zamanda şey diyor. Onu almak için de ekstradan bir tane şey 15 altında vermeniz gerekiyor falan filan diyor. Bas X'e.
Kabul ediyorum.
Ben de kabul ettim. Şimdi bende de açıldı. Şimdi sen de büyük ihtimalle şeyde çıkmış olması lazım bunun haritada Moonshine'in görevi. Bak sarı bir yer.
Bakalım.
Bak. Şey Emerald Range'de.
Business Operation Letter geldi bana.
Tamam, aç onu oku.
A Life of Shine geldi. Tamam.
Tamam.
Dur bir okuyayım şunu ben. Ne diyormuş?
Ay okuduğum buradan gözüküyor. Okudun mu? Sarı bir şey çıkması lazım.
Dur dur dur, okumadım.
Emerald. Ha.
Bir saniye. Ha, şimdi gelmesi gerekiyor. Read. Dostum, sana heyecanlı haberlerim var. Ha. Maggie Fight diye bir kadınla tanışacağım herhalde.
Hı hı. Bakayım çıktı mı haritada orası?
Chicago Back.
Çıktı.
Çıktı mı?
Çıkıyor bak. Emerald Range'de. Bak haritanın yukarısında tam nerede biliyor musun? Bakayım burada şey var mı ki? Saint Denis'in yukarısında aslında gidilir ama biraz uzun sürecek gibi bak. Aslında çok da uzak değil.
Yok yok, gideriz gideriz ya.
Tamam, işaretli oraya gidelim hadi.
Gel. Tamam.
Burada. Gir sen. Heh, ben de girdim. Büyük ihtimalle o abla çıkacak ama teyzemiz diyeyim daha doğrusu.
You must be Cripps' friend.
Bakayım.
Ha evet, Christine aynen oymuş.
Evet o.
I try not to hold that against you.
Bu uzun süreden beri bu işle uğraşıyoruz değil mi?
Name's Maggie. Thanks for coming.
She's back.
Bu kimdi?
Oo.
Jesus, what are you doing?
Ha, Crips.
It's
Bu bizim şey Crips.
Aha, aynen şeyde.
Senin adamın değil mi bu?
Aynen. Niye vurdu lan?
I missed, didn't I?
Ha, kaçırmış.
Don't come in like a bull through the fence next time, you old fool.
O bir dakika, onun şeyinde mi o?
I need a minute to get it right.
Neydi? Yanlış mı gördüm?
Lightning Maggie Fike.
Bastonun içinde tüfek mi vardı?
So did I.
Galiba. <laughs> Aynen.
Come on, give me a hand.
Ya.
Biggest mistake of my life, not marrying this woman when I had the chance.
Sen şimdi bunun lisansını aldın.
Yeah, you old did have a colorful memory of things.
Bakayım bunun görevleri nasıl olacak? Ben merak ediyorum.
Anyway, too late now. As you can see, I have gone and hit my prime.
Ben de sana yardım etmiş olurum. O ara bende de para gelir diye umuyorum.
Hmm.
Yeah, I heard next
Sonra tam tersi yaparız işte. Beraber ben de seni, sen aldığın zaman ben de seninkilere yardım ederim.
Hı hı.
Where you been all this time?
Bakalım onun ticareti nasıl olacak?
Covering. Lying low. Can barely get out of bed for 6 months.
And your nephew?
Never. Still in jail, as far as I know.
You seen Danny Lee yet?
Oh, yeah, I've seen him.
Biri gelmiş, hoş gelmiş.
Cooking for the Braithwaites now. Guess me and him were done.
Bir izleyicimiz var, oley.
Well, there's always Marcel. Heard he's not working for Leclerc anymore. Feller's a windbag, but he knows his way around still.
Bu saatlerde millet ne yapıyor ya?
Yeah, maybe.
Ben normalde aslında bu saatlerde
Biz bunun görevlerini akşam devam edeceğiz değil mi Kaan?
It'd be much easier for everyone if I just stayed gone.
edeceğiz edeceğiz.
Geceye doğru daha doğrusu.
Life ain't about being easy. I am taking back what's mine.
Ben şeyi merak ediyorum. Normalde milletin bu saatlerde, hani bu
I need legs, though, and I need muscle.
You'll get that with this one and more, I promise you.
zamanlarda hep bilgisayar başında olduğunu varsayaraktan ben yayın mayın açıyordum
Wouldn't send you nothing but
Hmm.
da herhalde millet hiç bakmıyor
the best, Maggie.
As long as you know, won't be pretty.
artık. Yayın izlemiyorlar.
I don't do pretty.
Ya dün bence yani böyle
So, what's the bind?
First things first, I need a cookhouse.
birden dönmene kıyasla böyle 6-7 kişinin gelmesi gene bence iyi ya.
Wrong with this place? Been empty for a while now.
Oh, I need a good basement.
Evet, orası doğru.
I reckon I could try and get one of my old spots back up and running.
Bayağı yorum da geldi işte. Bizi sayma, Fahri ile beni sayma.
Bastards seized them all after the raid.
Aynen.
You buy me back one of those.
Dedim bana büyük... Aa, bir harita gösteriyor bir dakika.
I reckon you'll have a fair enough investment.
Hı hı.
Teach you everything I know.
Bu kadının yüzüne ne olmuş lan?
So what you say?
Aynen, şimdi onu ben diyecektim. Ama sanki normal.
Heh, bana
All right.
Heh.
ben bir yer seçebiliyorum şimdi.
I'll just leave that with you.
20 dolar, 20 altınmış bu arada.
What you say? But I need to move on that.
Harbi mi?
Can I offer you a ride, Miss Fike?
Aynen.
Suppose so.
Stop
Bak bu biraz da
Hmm.
I just had a drink.
canımı sıktı.
20 altınmış.
Now I want another one.
Some things don't change.
Kötü.
Hı. Demek ki bunda daha fazla olay var ki 20 altın verdiğine göre bu. Şimdi nere seçmen gerekiyor?
Yakınlarda bir yer seçeyim. Heartlands olsun mu? Heartlands.
Şimdi şey hani doğru, gerçi bunda GTA
Bana 5 tane seçenek sundu işte. Yani bunlardan birini seçebilirsin diyor.
haritanın nerelerinde?
Ben New Hanover işte Valentine'ın bulunduğu bölge sanırım.
Hı hı.
Austin var.
Hı hı.
Lemoyne şeyin bölgesi. Saint Denis'in bölgesi.
Hı hı.
Bence biz New Hanover'da takılalım.
Bir şey geldi. Okey. Şimdi ne geldi?
Şimdi Moonshine Operation has been established Heartland.
Nereye gidiyoruz? Tamam.
Ha.
Okey. Nereye gitmemiz lazım?
Şimdi kampa gideceğim herhalde ben. Bir saniye.
Tamam.
Madame Nazar çıktı. Tamam, Madame Nazar'ı geç.
Madam Nazar'a geç.
O Collector'la ilgili. Heh, Moonshine Shack diye bir yer var.
Hı hı. Tamam, işte oradan görev açıyorduk herhalde.
Tamam. O da yakınlarda.
Çok uzak mı?
Çok yakın. Yok yok, yakın. Şimdi ben sana bineyim.
Gel.
Ne oluyor lan? Binsene. Heh.
Şimdi.
Aynen. Bu bölgede takılacağız yani. New Hanover, Valentine, Rhodes var mı içinde bilmiyorum ama.
Hı hı. Bakalım.
Yok, Rhodes Lemoyne şeyindeymiş. İşte Annesburg, Van Horn falan oralardayız.
Şimdi o ışığı açayım da. Çok mu tepede? Ha, buradaymış hemen. Yakındaymış. Burayı hatırladın mı? Burada kavga çıkardığımız bölgeydi sanırım burası.
Evet.
Evet, burası kavga çıkardığımız bölgeydi.
Aynen aynen bura. Şimdi enter with pose. Aynen, posemle gireceğim.
Tamam. Okey. Hepimiz giriyor sanırım şu anda.
Aynen, sen de girmiş olman gerekiyor.
Ben giremedim henüz.
Sinematik girmedi mi?
Şimdi giriyor sanırım. Evet, girdi şimdi sinematik.
Ha, şimdi girdi. Tamam şimdi. Ha.
Ne oldu?
Evet.
Evet, burası orası.
Burayı anlat. Evet.
Hani burası kavga ettiğimiz yer.
Burası orası. Şimdi yukarıdaymış dur benim gideceğim yer.
Ha, öyle mi?
Aşağıda değil.
Okey.
Hı, bu adam Maggie.
Ha, bu ablamız.
Şimdi Rescue Cook var.
Lucky Red Still in
Hı hı.
Get Ekipman var.
jail and Danny Lee and Braithwaite are still taking our customers. You let me know when you're ready to make a move.
Tamam, yapalım.
We shouldn't sit on this too long.
Sanırım Get Ekipman alacağım.
Tamam, önce bir ekipmanları alalım o zaman.
Okay then.
Tamam.
We're gonna need supplies and equipment so we can set up the still and get started with production.
Tamam, okey, anlaşıldı orası. Supply'larımız lazımmış, ekipmanlarımız lazımmış. Üretimle başlayalım diyor.
Could buy all this, of course, but why would we do that when we can just borrow permanently from some of the other moonshiners round here and kill two birds with one stone?
Ne? Hepsini. Umarım sana fazla maliyet ödetmezler bu arada. Başka moonshiner da varmış. Tamamdır.
İki kuş öldür. Ha, bir taşla iki kuş vur diyor.
Hayır, bir taşta iki kuş.
So Maggie's back.
<laughs>
Şeyi okumadım. Stone tarafını okumadım.
Aynen.
Back for good.
Bu tersten oluyor ya bunların sözleri.
Bakalım ne yapacağız şimdi.
Valla ben de bilmiyorum.
Oyunun sonlarına doğru da traderlık düşünüyoruz arkadaşlar, bizi izleyen varsa. Hı,
Bir kişi izliyor. Orada kim bilmiyor. Artık izliyor mu o da bilmiyor.
bakayım. Şimdi beni bir yere götürüyor ama. Ha, Moonshine ekipmanlarını almak için şey başlıyor.
Neymiş? Go to the.
Tamam, sen yanımdasın değil mi?
Aynen.
Tamam, benim normal atımı da verdi bana.
Steal the equipment from the Moonshiner.
Şimdi gidelim.
Aynen. Şimdi başka bir yerden steal yap. Çalacakmışız.
Hmm, şu görevler sabah olsa iyi olacaktı ama ne yapalım.
Ne oldu? Yağmurlu mağmurlu iyice komple karıştı ortalık. Işık açalım da. Gerçi ışık da çok bir şey etki etmiyor ya.
Ben açayım yine, ne olur ne olmaz.
Geldiler. Ama dur ışıkları kapatalım şimdi. Madem gizli çalacağız. Oo, burada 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 in.
Burada mı?
Burada burada geldiler. İndireyim usta.
Dur bakayım usta şimdi. Ha, indir indir. Biz şey alacağız zaten.
Aynen ekipmanı alacağız işte.
Stagecoach'u çalacağız.
Alındı. Ben şu içeriği bir kontrol edeyim. İçeride toplanacak bir şey var mı diye. Sen de gel bak istiyorsan.
Tamam, ben de bunları lootlayayım.
Aha. İçeride var mı diye bakayım.
Oo tamam, güzel.
Alayım şuradan.
Tobacco aldım.
Güzel.
Tütün aldım, güzel.
Okey. Şimdi.
Adamlar tütünü çiğniyorlar bu arada.
Aynen chewing tobacco.
Çiğnemek değil mi?
Aynen aynen. O zamanlar varmış öyle şeyler.
Oo, altın diş de buldum.
Ne oldu? Güzel satarsın.
Güzel.
Altın dişi işte satsak da altın diş olarak olsa diyeceğim de olmuyor işte ya. Sıkıntı o.
Hmm.
Şimdi dur. Şimdi ben buraya nereden geldim ya?
Tamam, ben bindim, seni bekliyorum. Sen takıl.
Okey. Tamam ben de geldim. Sen git o zaman ben atla devam edeyim yoluma. Kendi atımla.
Tamam, belki önümü keserler, doğru diyorsun.
Aynen. Gel Aylin. Allah.
Ne oldu?
Attan at attı beni. Sakin kızım. Devam edelim. Büyük ihtimalle yolda çıkar herhalde ya. Birileri.
Ya biz yakın olduğu için şimdi belki başlangıç olarak bu yeter.
Aynen. İlk denemeler ya. Aynen.
Yetebilir. Zaten bütün şeyleri bu şeyle yapacağız. Stagecoach'la yapacağız muhtemelen. Vagon mudur, stagecoach mudur, neyse artık.
Allah'tan biraz hızlı gidiyor sanki.
Aa, geliyor geliyor.
Dur ben gideyim onları alayım.
Bir tane vurdum ben.
Tamam. O atayım şu zaten geri kalanı. Güzel azıcık aydınlık olsa daha iyi olurmuş da.
Lan benim atım mı öldü? Yok, ölmemiş.
Yok o senin atın hiç yoktu ki.
Yok yok.
<laughs>
Yok, atım gözüküyor şeyde.
Ha.
Gelsin. Bak alandan çıkınca atı çağıramıyorum.
Aa, kırmızı bir dakika, kırmızı bir dakika yolu kesmişler bunlar.
Aa,
Sen istersen bir dur. Evet bunlar yolu kesmiş. Burada şey var. Barikat var. Roadblock.
Neyse geçtik direkt sanırım.
Tamam.
Geçtik aynen.
Ben de vurdum birkaç tane.
Aynı yere mi götüreceğiz? Sanki biraz farklı yoldan geliyoruz şu an ama.
Yok, bizi aynı yere götürmüyoruz sanırım.
Ha.
Kampa mı da götürüyor olabilirim. O demin Crips falan geldi ya.
Hı hı.
Onunla da ilgili olabilir. Ay heyecanlandım ha Kaan bu göreve başlamamıza.
İnşallah güzel para mara veriyordur.
Yani bu direkt ticaret odaklı bir iş olduğu için
Aynen. Bana da öyle geliyor ama belli de olmaz. Aynı yere geldik ya.
bir de yani biliyorsun diğerlerini açmak için şey gerekmiyor.
Aynen.
Böyle çok büyük altın gerekmiyor.
Bunda istiyor. Demek ki bunda bir mevzu var.
Bu bunda iyi bir para var demek ki. Neyse bu zamana kadar iyi altın biriktirmişim.
Ah ah. Ben de Bounty Hunter'a abanmam lazım ki şu şeyi açabileyim.
Şimdi senin kaç 5 altın verdin? 12'ye falan mı düştü?
Benim şu an tren geliyor aman ha <laughs> aman ha.
O tren geliyor bu arada.
Şey 10.51 şu an altınım var. Bir 9 altın, 9-10 altın lazım. 9.10 altın lazım. Aa bir dakika geliyorlar Kayra.
Hmm. Harbi mi? Dur ben de çekeyim.
Biri gitti. Tamam ikisi gitti.
Tamam sen onları temizle de.
Aha, burası temiz. Tepeye bir yere çıkıyoruz ama. Süresi yok değil mi görevin? Aynen yokmuş.
Yok yok süresi yok. Kaan sen ışığı aynı anda açamıyorsun değil mi bu ruhta?
Yok açamıyorum. Ama istersen açarım yine.
Yok yok sen geldik mi?
Geldik zaten. Geldik zaten. Aha.
Tamam.
Bu sanırım ilk görev aldığın yere geliyor şu anda. Yo, yok direkt senin Moonshiner kısmına geldik ya. Stack'ine geldik.
Ben şimdi oradan yokuş yokuş çıkamaz diye biraz dolanacağım.
Ha okey. Ben geldim.
Dur bakayım şimdi nerede buraya giriş?
Hiç yorum falan var mı ya?
Şöyle
Dur ben yorumlara falan hiç bakmadım. Bir şey yok herhalde. Sen teslim et onu.
ettim.
Okey.
Burası bizim şeyimiz olacak herhalde. Ticarethanemiz falan.
Hı hı.
Yorum yok herhalde.
Yani ben de görmedim şu an bir şey. 300 XP verdi bana.
Tamam. Sen tanıyorsun sanırım. Ata Önder diye bir arkadaş.
Haha.
Ne oldu bas bas mı?
Aynen aynen.
Öyle bir şey demiş.
Aynen aynen. Tamam tamam.
Tamam. Güzel.
Şimdi içeri falan girip bir şey yapabiliyoruz mu?
Bir içeri girmeye çalışayım bakayım ne var. Yok, içeri giremiyorum. Ha, girebiliyorum.
Al. Ha, şimdi girebiliyorum.
O bir gireyim.
Hı hı. Biraz geç giriyor sanki ha.
Ya bende bir bekleme süresi oluyor. Sonra sen direkt giriyorsun sanırım.
Aynen.
Aa, Maggie ile konuşabiliyorum yine.
Ha, girdim.
Tamam. Gene
Ben de girdim şimdi.
Hey there, I'm your boss's partner.
şimdi bir dakika. Ha, Rescue Cook var. Pişirmek anlamında burada cook.
Tamam, Cook. Bu Rescue Cook belki bir ismi bir adamın olabilir.
He, cook'u kurtarma anlamında.
Aha.
Tamam. Bu görevi açıyorum o zaman şimdi.
Aç bakalım. Sanırım bu ilk iki hazırlamadan sonra şey yapacağız herhalde.
All right, well, next on the list is
Asıl görevlere gireceğiz.
Aynen aynen.
cooking.
Bunlar hazırlık görevleri.
Can't do much without that. Since Danny Lee sold his soul to the Braithwaites, we've been courting a fella called Marcel.
Daniel Lee kimdi? Tanıyoruz muyuz bunu daha önceden?
Friend of Cripps used to work as a chef for Jessica Leclerc.
Kim?
Lenny bilmem bir şey diye geçti de.
He comes from a long line of French distillers.
Danny Lee herhalde. Öyle bir adamdan bahsetti de
Ha,
Seems to know what he's doing.
tanıyoruz mu dedim de.
yok.
Problem is, another outfit got
Yani hatırlamadım.
Hı.
wind of this and
Jessica'dan bahsetti demin. O Bounty Hunter görevlerini yaptığımız kişi.
Aynen. Aha, aynen aynen.
Let's see some of that muscle Cripps promised me.
Bakalım. Sıradaki yer
Evet.
Rival Moonshiner.
Marcel diye birini kurtaracakmışız.
Aynen.
Prisoner mı?
Aynen. Şey tutsak olarak tutuluyormuş.
Oo.
Onu git kurtar diyor.
O zaman kasabada bir olay çıkacak herhalde. Eğer kasabada tutuluyorsa.
Aynen. O yüzden silah milah ne varsa.
Her rakip şey Moonshiner kampına gidiyormuşuz.
Hani rakip aynen. Rakip Moonshiner kampında bunu tutsak tutuyorlarmış. Onu kurtarmamız gerekiyor. Geldik hemen.
Tamam tamam. O zaman hemen geldik.
Hemen sıkıp ben.
Dalalım o zaman.
Ben dalıyorum direkt. Çok kişi de yok çünkü.
Tamam.
Kestim bunu.
Kes. Şunları lootlayayım.
Loot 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 loot.
Loot. Sen onu lootla. Ben de şunu lootlayayım. Lan.
Sonra Moonshiner için şey gitmemiz lazım. Moonshiner için pardon.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Bunları lootlayınca daha çok mu sent almaya başladım? Bana mı öyle geliyor?
Şey görevdesin ya, o yüzdendir büyük ihtimalle. Yoksa
Şimdi Marcel'e yardım et diyor. Dur bir dakika. Dur, çekme lan silah. Heh, follow me. Gel.
Escort diyor. Okey.
Tamam, sen aynı şekilde yolumuza biri çıkarsa şey halledersin.
Ona follow me dedi mi? Okey. Tamam, ben de benimkine bineyim.
Ha dedim ben de.
Aylin gel buraya. Oh, devam et.
Çarptım ama <laughs> bir şey oldu mu?
Yok yok. Çok şükür aydınlık bir yer gördük.
Kaan sen benim önümden gitsene. Heh.
Ha, önündeyim. Şimdi önden gidelim. Arkandan çıkar.
Yapacak bir şey yok. Genelde önümüze çıkıyor ya.
<laughs> Aynen. Geldiler. Biri gitti. Tamam, temiz burası.
Tamam.
Şu dereye de geçeyim.
Şu kim lan?
Normal biri. <laughs> Lan normal biri o.
Ne bileyim, hızımı alamadım.
Boşu boşuna gitti.
Yazık.
Bak bir şey vardı.
Arkadan biri geliyor ama.
Bende gözükmedi şu an.
Ha, hayvandı muhtemelen.
Bak bir tane teori var. Şöyle bir şey. Normal free roam'da hayvan çıkmıyor ama mesela görevlere girdiğin zaman şey hayvan daha çok çıkıyor, biliyor musun? Etrafta falan.
Hmm. Evet, fark ettim.
Çoğu kişi mesela trader'dan öyle şeyler yapıyormuş. Mesela göreve giriyorlarmış. Ondan sonra hayvanları toplayıp toplayıp gönderiyorlarmış.
Bu acaba şimdi Bounty Hunter seviyesi, Moonshiner seviyesi falan var ya.
Hı hı.
Bunların maksimum bir seviyesi var mı? Bir yere kadar mı?
Oo, dur dur, dikkatli ol. Şimdi gözün, şimdi spawn oldular.
O arkada da var herhalde biri.
Tamam, arkadaki ben de. Sen dümdüz devam et.
Tamam, hallettim.
Bunların maksimum seviyede var aynen. O şeyde progress kısmında çıkıyorlar.
İyi o zaman.
Hı hı.
Bir yandan Bounty Hunter'lara da devam ederiz değil mi sen de canım sıkıldı.
Hı hı. Bütün Bounty Hunter'da şey yapacağım ama hepsini tamamlayalım da Bounty'den hiçbiri
Yani biz aynen Bounty'liği de maksimum yapalım yani.
Hı hı.
Ama bu aralar sen de şeyi açarsın.
Moon. Aynen açtığım zaman Moonshiner'lıktan devam.
Moonshiner'ları halledelim.
Moonshiner'lıkta iyi para var diye umduğum için şey. Bu arada bak tren istasyonu sonunu gördük burada. Pardon, tren raylarını. Arkada.
Aynen aynen.
Çıksın bakayım tepeye. Daha yok herhalde çünkü geldik büyük ihtimalle. Aynen geldik.
Aynen gelmişiz.
Ne diyor?
Rus şivesiyle konuşuyor. Rus ağzıyla konuşuyor sanki ya.
Adam Rus mu? İspanyol şivesi neydi?
Bilmiyorum. Ha, geçildi. Madam Fayka mı? Ne diyor?
Madame Fayka mı? Harbi o kim lan? 3 kişi olmuşuz. 2 kişi daha izliyor.
Oley.
Benim dışımda.
İzleyen iki kişiye selam olsun.
I am happy to say we are officially in business.
Ama izleyen kişiler kim?
I will show you the engine room.
Sıkıntı o.
Thank you for your interventions the other day. I was turning into a rather unpleasant experience.
Bu çok değişik konuşuyor ya.
<laughs> So here we are.
Harbiden.
For obvious reasons, huh?
Ha, bakayım burada ne var? O atölyem burada da sanırım.
Is our still a beauty, huh?
Şi mi? O kimmiş?
Şey ya hani mesela hani bazen adamlar arabalarına
Since I've been told that you are new in the
Ha, arabalarına
şey.
business, I was
Ha aynen o da o
kızım diyorlar ya. Ha, anladım anladım.
you might need some friendly mentorship.
mevzu. Bu ne be?
Illicit distillation is a very
Bu ne, tencere mi? Ne lan bu?
Büyük bir
unique pursuit. But what is most important
kaşık gibi ama
Hı.
are the ingredients for the mash. The more successful the business is, the better the price we can negotiate for those ingredients.
bu Fransız herhalde ya. Baksana
Olabilir.
Just as we will, the more unsuccessful our competitors are.
şivesine biraz. Negotiate.
But that side of things is more the area of expertise of Madame Pike.
Aynen bildiğin şey gibi ya. Fransız şeyi ağzıyla konuşuyor.
Anyway, some of our buyers are very exacting when it comes to tastes and flavors.
Bıyıklar da biraz andırıyor. Bak bakayım tadına.
So we will need to adjust our recipes to the demand over time.
Oo.
Attention!
Fransız atansiyon. Tamam.
Sells for more, as you can imagine, but it
Alkol bir şey bir şeyler diyor ama ezbi.
Aynen.
also takes longer to produce.
Ha.
So that is something else
Problem.
Kaçıncı seviye İngilizce ya?
we need to balance.
Bazılarını anlıyorum, bazılarını anlayamıyorum.
That's enough for now.
Çok üst seviye. Bir de şey de sıkıntı.
Let's get to work. I have a feeling you are going to learn fast.
Ağzı da şey ya, Fransız şeyli ya. Ben bile bazen anlamıyorum. Mesela attention'e attention deyince şey anladım. Fransız oldum da.
Dö. Evet, 300 Moonshiner XP'si aldık. Güzel.
Bana normal 200 XP verdi.